Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ünitede sosyal sigortaların finansmanı ve sosyal sigortaların finansman kaynağı olarak primler ve prim dışı gelirler üzerinde duracağız. Daha sonra ise sosyal sigortaların finansman yöntemleri ve sosyal güvenliğin vergilerle finansmanı konularını açıklayacağız. Sosyal sigortaların gelir kaynağı olarak primler. Toplumu oluşturan herkesi her tehlikeye karşı koruma kapsamına almak ve onlar için gelecek endişesi duymayacakları bir sosyal hayat oluşturmak, yani sosyal güvenliklerini sağlamak maliyeti yüksek, pahalı bir kamu hizmetidir. Sosyal güvenlik hakkının gereklerini yerine getirmek için yapılacak harcamaları karşılayacak sürekli ve yeterli gelir kaynaklarına ihtiyaç vardır. Bir sosyal güvenlik sisteminin başarısını veya başarısızlığını finansman kaynaklarının yeterliliği tayin eder. Primli rejimler olarak adlandırılan sosyal sigortaların temel gelir kaynağı çok doğal olarak primler olmakla birlikte fon ve yatırım gelirleri ve devlet katkısı gibi prim dışında gelirleri de vardır. Primli rejimler olarak da adlandırılan sosyal sigortaların temel finansman kaynağı primlerdir. Bir yaklaşıma göre primler, sosyal sigortaların sağlamış olduğu sosyal güvenlik hizmetlerinden faydalanmanın karşılığı, bedeli yani fiyatıdır. Buna göre sosyal güvenlik garantisi de diğer mal ve hizmetler gibidir ve primler bu hizmetten faydalanmanın karşılığıdır. Primler ilk bakışta bir bedel fiyat özelliği göstermekle birlikte tam bir fiyat özelliği taşımamaktadır. Bir başka yaklaşıma göre primler ücret veya gelirin bir parçasıdır. Bu görüşe haklılık kazandıran, özellikle bağımlı çalışanlar için primlerin hesaplanmasında ücret veya maaşın temel alarak alınması, onun bir yüzdesi olarak tahsil edilmesidir. Bu hem sigortalı hem işveren ve hatta çok zaman devlet primleri için de geçerlidir. Başka bir yaklaşıma göre de primler bir çeşit vergidir. Bu yaklaşıma göre sosyal güvenlik devlet tarafından sağlanması gereken bir kamu hizmetidir ve primler de kamu otoritesi kullanılarak zorunlu şekilde tahsil edilen vergilerdir. Zorunlu olarak tahsil edilmesinin yanı sıra ödenen primlerle sağlanan fayda arasındaki ilişkinin zayıflaması primlerin vergi karakterini güçlendirmektedir. Son olarak prim bunların hepsi ancak yalnızca biri değildir. Bütün bu unsurları birleştirmek gerekirse prim, kendine has özellikleri olan bir finansman vasıtasıdır.
Primlerin vergilerden üstünlüğü. Sosyal güvenliğin devlet tarafından karşılanması gereken bir kamu hizmeti olduğu ve zorunlu olduğu tespitinden hareketle diğer kamu hizmetleri gibi finansmanının da vergilerle karşılanması gerektiği sıklıkla dile getirilen bir görüştür. Ancak sosyal güvenliğin finansmanında primlerin kullanılmasının nedenini primlerin vergilerden üstün olduğu yönlerini vurgulayarak açıklamak mümkündür. Primler sigortalılar bakımından karşılığını alacaklarını bildikleri için yüküne kolay katlandıkları bir vergidir. Primler özellikle bağımlı çalışanlar için ücret ve maaş üzerinden alındığı ve kaynakta kesildiği için yükü fazla hissedilmeyen bir vergi tipidir. Çalışanlar daha çok ellerine geçen ücret üzerinden gelirlerini hesapladıkları, primler de işverenler tarafından hesaplanıp ödendiği için çok zaman primlerin yükünü hissetmezler. Ayrıca yaşlılık sigortasında olduğu gibi ödenen prim miktarı arttıkça gelir ve aylıkların da miktar olarak artması sigortalının prim ödeme eğilimini güçlendirmektedir. Primleri vergilerden üstün kılan bir başka özellik ise vergi yükü doğrudan veya dolaylı yollarla diğer kesimlere yansıtılabilirken primlerin yansıtılmasının daha güç olmasıdır. Primlerde ödenen prim sağlanan fayda ilişkisi daha kolay kurulabildiği için sosyal sigortaların aktüeryal dengesini bozacak müdahaleler sınırlı tutulabilmektedir. Bunlara ilave olarak sosyal tarafların prim ödeyerek finansmana katılması, özerk yönetim yapısına sahip sosyal sigortaların yönetim ve karar süreçlerine katılmalarına imkan vermektedir. Sosyal tarafların yönetime katılması ve özerk yönetim ile sosyal sigorta fonlarının etkin kullanımı sağlanacak, hak ve yükümlülüklerin belirlenmesinde taraflar daha sorumlu davranacaklardır. Primlerin çeşitleri. Sosyal sigortaların finansman kaynağı olarak primlerin tercih edilmesi ilk ve belki de en basit aşamadır. Primin kimlerden, ne oranda ve veya miktarda tahsil edileceği, hangi sigorta kolları için kimlerin prim ödeyeceği ve primlerin ne şekilde hesaplanacağı diğer önemli konuları oluşturmaktadır. Tüm bu sorulara sağlıklı yanıt verebilmek için primlerin çeşitlerini incelemek gerekir. Sosyal sigorta primleri sigortalılar, işverenler ve devlet tarafından ödenir. Prim ödeyen taraflar bu üç kesim olmakla birlikte ülkeden ülkeye ve aynı ülke içinde bir sigorta kolundan diğerine farklı örnekler ortaya çıkmaktadır.
Sigortalıların finansmana katılmaları, kişinin kendi güvenliğini sağlamada sorumluluk taşıması gerektiği düşüncesine dayandırılmaktadır. İşverenler de sigortalı çalıştırmanın bir maliyeti ve ücretin vazgeçilmez bir unsuru olarak prim ödeyerek sistemin finansmanına katılmaktadır. Primler, işverenin çalıştırdığı kişilere ödemekle yükümlü olduğu ücretin bir parçasıdır. Devlet de sigortalılar ve işverenler gibi prim ödeyerek sosyal sigortaların finansmanına katılmaktadır. Bir ülkede bütün sosyal sigorta kolları için tek prim alınabileceği gibi her sigorta kolu için ayrı prim alınması veya çoklu prim yoluna da gidilmiş olabilir. Tek prim alınması basit ve kolay anlaşılabilir olması yanında primlerin hesaplanması ve tahsili, tahsili ile ilgili bürokratik işlemleri de kolaylaştırabilir. Her sigorta kolu için ayrı prim alınması, işletmelerin büyük ve fonksiyonel iş bölümüne göre teşkilatlandığı, muhasebe ve kayıt sisteminin gelişmiş olduğu, iş gücü içinde bağımlı statüde çalışanların sayısının fazla olduğu ve sigortalıların eğitim seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde veya sektörlerde uygulanabilir. Bir ülkede sosyal sigortaların tek primle mi yoksa birden fazla primle mi finanse edileceği çok zaman bir tercih konusu olmaz ve zorunluluklar tarafından belirlenir. Primler, prime esas kazançlarla olan ilgisine göre nispi veya mutlak primler olarak ikiye ayrılmaktadır. Nispi prim, sigortalılar arasındaki prim yükünü eşit dağıtma amacıyla kazanç üzerinden kazancın belirli bir oranı olarak alınan primdir. Mutlak prim ise sigortalıların kazançlarının belirsiz veya istikrarsız olduğu çalışan grupları veya sektörler için uygulanır. Daha çok kendi adına bağımsız olarak çalışanlar için uygulanan prim şeklidir. Primler bir başka açıdan safi ve gayri safi olarak da sınıflandırılabilir. Bu ayrım sigorta kurumlarının teknik işleyişi ile ilgilidir ve sosyal sigortalar için de geçerlidir. Safi prim, sosyal sigortaların bütün yükümlülüklerini karşılamada ihtiyaç duydukları geliri sağlamak için belirlenen prim miktarıdır. Safi prime ilaveten sosyal sigortaların yönetim giderlerini de karşılamak üzere alınan prime de gayri safi prim denir. Primlerin belirlenmesi. Sosyal sigorta primlerinin belirlenmesi süreci iki aşamalıdır. İlk aşama teknik hesaplama, ikinci aşama ise her ülke ve toplumun iktisadi, sosyal ve kültürel yapısı ile politik tercihlerine göre kim, ne kadar prim ödeyecek sorularına cevap verilen aşamadır. Primlerin belirlenmesi sürecinde bu iki aşama sıralı olmayıp iç içe geçer ve birbirinden karşılıklı olarak etkilenirler.
Primler prensip olarak sosyal sigortaların bütün giderlerini karşılayacak seviyede gelir elde edilmesine imkan verecek oran ve miktarda belirlenir. Kimlerin ne kadar prim ödeyeceği bir tercih konusudur. Burada belirleyici faktörler sigorta kolu oluşturulan sosyal riskin özelliği, sigortalıların statüsü ve kazanç seviyesi, işverenlerin durumu ile devletin niteliği gibi unsurlardır. Sigortalıların statüsü de primlerin belirlenmesinde tayin edici rol oynar. Kendi adına bağımsız çalışanlar genellikle bütün primleri kendileri öderler. Devlet bu kesimlerin prim yükünü azaltmak üzere katkıda bulunabilir. Bağımlı çalışanlar için sigortalılarla birlikte işverenleri de prim öder. Sosyal sigortaların prim dışı gelirleri. Sosyal sigortaların prim dışı gelirleri, sosyal sigortaların fon ve yatırım gelirleri, devlet katkıları ile para cezalarından oluşur. Sosyal sigortalar finansman yöntemi olarak fon biriktirme esasına göre kurulmuşlarsa, gelirlerin elde edilmesi ile harcanması arasında geçen zaman dilimi için fonları çeşitli alanlarda değerlendirerek yatırım gelirleri elde edilebilirler. Fon gelirlerinin ne kadar önemli olacağı sosyal güvenlik fonlarının büyüklüğüne ve yatırımların etkinliğine bağlı olacaktır. Sosyal sigortaların prim dışı gelirlerinden devlet katkıları da sistemin finansmanında önemli bir paya sahiptir. Devlet, çalıştırdığı sigortalılar için işveren olarak ödediği primlerin dışında çeşitli şekillerde katkı yaparak sosyal sigortaların finansmanına doğrudan veya dolaylı şekilde katılabilir. Devletin doğrudan finansmana katkısı iki şekilde gerçekleşmektedir. Bunlar sosyal sigorta kurumlarının giderlerinin gelirlerinden fazla olması ve açık vermesi halinde sistemin garantörü olarak açıkların kapatılması için hazineden transfer yapılması ve sosyal sigortaların bütünü veya bazı sigorta kolları için toplam giderlerinin belli bir miktarının veya yüzdesinin devletçe karşılanmasıdır. Sosyal sigortaların ilk kuruluşundan planlanan bir gelir kaynağı olmamakla birlikte sistemin işleyişiyle ilgili süreç sosyal sigortalara idari para cezaları ve zamanında ödenmeyen primlere yönelik gecikme cezaları dolayısıyla önemli bir gelir kaynağı sunmaktadır. Tüm bunlar dışında da sosyal sigorta kurumlarının gelirleri olabilir. Çeşitli kişi veya kurumlarca sosyal sigortalara yapılan bağışlar ve yardımlar bu kapsamda değerlendirilebilir. Sosyal sigortalara ev, arsa ve iş yeri gibi gayrimenkuller yanında nakdi bağış ve yardımlar da yapılabilir.
Primlerin yansıması. Sosyal sigortalarda primlerin belirlenmesi süreci yalnızca toplam prim miktarının ve kimlerin ne oranda prim ödeyeceğinin belirlenmesiyle tamamlanmaz. Sosyal politikanın ve sosyal güvenliğin sağlamaya çalıştığı adalet duygusu bakımından gerçekte kimlerin prim yüküne katlandığının bilinmesi de önemlidir. Primlerin yansıması, prim yüküne kimin veya kimlerin katlandığı ile ilgilidir. Sistemin kuruluşu esnasında prim ödeme yükümlüsü olarak bilinen kişiler şartlar uygun ise zaman içinde bu yükü başkalarına yansıtabilirler. Primlerin yansıması sigortalı, işveren ve devlet primlerinin yansıması olarak üç açıdan incelenmektedir. Sigortalı primlerinin yansıması. Sigortalıların ödemiş oldukları primleri yansıtmaları iş gücü içindeki statülerine bağlı olarak değişir. Buna göre bir işverene bağlı olarak çalışan sigortalılar ile kendi adına bağımsız çalışan sigortalıların primleri yansıtmaları farklılık gösterir. Bir işverene bağlı olarak çalışan sigortalılar, kamu ve özel sektörde hizmet akdi ile çalışan ücretliler, kamu kesiminde maaşlı olarak çalışanlar olmak üzere iki ana gruptan oluşur. Memurların pazarlık hakkı olmadığı için memurların ödedikleri primleri başkalarına yansıtma imkanları yoktur. Son yıllarda ülkemizde de olduğu gibi kamu görevlilerinin sendikalar altında örgütlenmeleri ve toplu görüşme veya toplu pazarlık yapma imkanlarının olduğu durumlarda memurların ödedikleri primleri işverene yansıtma imkanları vardır. Bağımlı çalışanlar için de kamu ve özel sektörde hizmet akdi ile bağımlı olarak ücretli statüsünde çalışanların ödedikleri primleri işverene yansıtma imkanları vardır. Öncelikle sendikalı işçiler, eğer sendikanın pazarlık gücü yüksek ise toplu sözleşme sürecinde primleri işverenlerine yansıtabilirler. Sendikalı olmayan ancak pazarlık gücü yüksek olan bağımlı çalışanlar işverenle yaptıkları bireysel iş sözleşmelerinde net ücret üzerinden anlaşma sağlayabilirlerse yalnızca prim yükünü değil vergi yükünü de işverenlerine yansıtmış olurlar. Öte yandan ücretli çalışanlar için de düşük vasıflı, kolay ikame edilebilen, sendikasız ve pazarlık gücü olmayan çalışanların pazarlık gücü olmadığı veya son derece zayıf olduğu için ödedikleri primleri işverenlerine yansıtmaları söz konusu değildir. Kendi adına bağımsız çalışanlarda ise primleri yansıtma imkan ve ihtimali farklılık gösterir. Kendi adına bağımsız çalışanların primleri yansıtmaları yaptıkları işle yakından ilgilidir. Eğer bir mal ve hizmet üretimi gerçekleştiriyorlar ise ürettikleri mal ve hizmetin perakende fiyatını belirlerken primler için katlandıkları maliyeti de mal ve hizmetin fiyatına yansıtabiliyorlarsa prim yükünü o mal ve hizmetin tüketicisine yansıtmış olurlar. Bağımsız çalışan kişi mal ve hizmet üreten değil, ancak ticaretini yapan aracı kişi statüsünde ise de benzer durum söz konusudur. Ayrıca bağımsız çalışanların ödemiş olduğu primler vergiden muaf tutulursa ödenen prim vergi matrahından düşüldüğü ölçüde prim yükü devlete yansıtılmış olur. İşveren primlerinin yansıtılması. İşverenler sosyal sigorta primlerini ücretin bir parçası ve emek maliyeti olarak kabul ederler ve kâr marjlarının azalmaması için ödenmemesi ve kaçınılması gereken bir yük olarak mümkünse tüketicilere, çalışanlara ve girdi temin edenlere yansıtmak isterler. Ancak işverenler için primlerin yansıtılması belirli şartlara bağlıdır. İşverenler öncelikle prim yükünü ürettikleri mal ve hizmetlerin fiyatları üzerinden tüketicilere yansıtmak isterler. Ancak işverenlerin prim yükünü yansıtabilme potansiyeli ürettikleri mal ve hizmetin iç ve dış piyasalardaki rekabet şartları ile tüketici talep elastikiyetine bağlı olarak değişir. İşverenler fiyatları arttırma imkanı yok veya sınırlı ise prim yükünü faktör fiyatlarını düşürerek gerçekleştirmek isterler. Bu durumda işverenler üretim sürecinde kullandıkları girdileri daha düşük maliyetlerle temin etmeye çalışırlar. İşverenler prim maliyetlerini ücretleri düşürerek çalışanlara yansıtabilirler. Ücret seviyesini prim ve vergi giderlerini dikkate alarak düşük belirleyebilirler. Devlet primlerinin yansıması. Devletin sosyal sigorta kurumlarına prim ödeyerek katılması halinde bu primlerin yüküne kimlerin katlandığı, prim yükünün gerçekte kimin üzerinde olduğu sosyal adaletin sağlanması bakımından önemlidir. Devlet tarafından ödenen primlerin yükünün kimde olduğu, devletin prim katkısını hangi gelir kaynaklarından sağladığı ile yakından ilgilidir. Eğer devlet sosyal sigorta primlerini genel vergi gelirlerinden karşılıyorsa, sigortalılar da dahil olmak üzere herkes ödediği vergi oranında sosyal sigortaların finansmanına katılmış olur. Eğer ülkenin toplam vergi gelirleri içinde düşük gelirle bağımlı olarak çalışanların ödediği vergiler daha yüksek ise, sosyal sigorta sistemi sigortalıların kendi ödedikleri primler dışında yine düşük gelirliler tarafından finanse ediliyor demektir.
Vergi gelirleri içinde çeşitli mal ve hizmetlerin fiyatları üzerinden alınan vergi gelirleri ağırlıklı ise prim yükünün kimin üzerinde olduğu, bu mal ve hizmetlerin neler olduğu ve kimin tükettiğine bağlı olarak değişecektir. İster dolaylı, isterse doğrudan vergiler söz konusu olsun, devletin ödediği primlerin veya finansman katkısının gerçek yükünün kimler üzerinde olduğunun belirlenmesi her zaman kolay değildir. Sosyal sigortaların finansman yöntemleri. Sosyal sigortalarda gelirler ile giderler arasındaki işlem dengesinin sağlanmasında farklı finansman yöntemleri benimsenebilir. İki temel finansman yöntemi vardır. Fon yöntemi ve dağıtım yöntemi. Bu iki yöntem farklılaştırılarak karma sayılabilecek yöntemler de geliştirilebilir. Sosyal sigortaların finansman yöntemi olarak hangi finansman yönteminin tercih edileceğini sosyal sigorta kapsamına alınacak tehlikelerin özellikleri, ülkenin ekonomik, sosyal ve kültürel yapı özellikleriyle siyasi yapısı, sosyal sigortaların kurulma tarihi ve ilk kuruluş yılları özellikleri ve siyasi iktidarların tercihleri gibi faktörler belirler. Dağıtım yöntemi. Yılı yılına finansman yöntemi olarak da bilinen bu yöntem, en basit tarifi ile sosyal sigortaların sigorta ve yönetim giderlerinden oluşan kısa dönem toplam giderlerinin aynı yıl içinde elde edilen gelirlerle karşılanmasını sağlayan yöntemdir. Dağıtım yöntemi genellikle harcamaları bir yıldan diğerine büyük dalgalanmalar göstermeyen kısa vadeli sosyal sigorta risklerinin, ki bunlar hastalık, iş kazaları, analık, malüllük olarak sıralanabilir, finansman yöntemi olarak tercih edilir. Sosyal sigortaların finansman yöntemi olarak dağıtım yönteminin benimsenmesinin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Yöntemin olumlu yönlerinden ilki, farklı nesiller arasında sosyal dayanışmanın sağlanmasına yönelik olarak gençlerden yaşlılara, çalışan ve geliri olanlardan olmayanlara doğru gelir transferi sağlayarak sosyal güvenliğin gelirin yeniden dağılımı amacına hizmet eder. Basit ve herkes tarafından kolay anlaşılabilir bir işleyiş sistemi vardır. Fon yönteminin uygulanması halinde ihtiyaç duyulan ayrıntılı muhasebe kayıtlarına ve bürokratik işlemlere gerek duyulmaz. Sistemin işletilme maliyetleri daha düşüktür. Sigorta kolu oluşturulduktan kısa bir süre sonra sosyal güvenlik garantisi sağlamaya başlar. Bu özelliği dolayısıyla siyasi iktidarlar tarafından daha çok tercih edilen bir yöntemdir.
Aktüeryel hesaplar sağlıklı şekilde yapılırsa birkaç yıllık süre içinde gelir ve giderlerle ilgili büyüklükler belli olacağı için sigortalılardan gereksiz ve karşılığı olmayan prim alınması söz konusu olamaz. Belirtilen olumlu yönlerine karşı dağıtım yönteminin olumsuz yönleri de vardır. Hastalık, iş kazaları ve işsizlik gibi risklerde kısa dönemde meydana gelen dalgalanmaların yaratacağı maliyet artışını karşılamak için primleri kısa dönemde yükseltme ve gelirleri arttırma imkanı yoktur. Uzun vadeli sigorta kolları için finansman yöntemi olarak kullanılması halinde nüfusun yaşlanması gibi demografik faktörlerdeki değişme dolayısıyla gelecek nesillerin prim yükü artar. Ödenen primlerle sağlanan haklar arasındaki ilişki zayıf olacağı için uzun dönemde sigortalılar prim ödemekten kaçınırlarken aylık ve gelir alanlar ise aylık ve gelir artış taleplerini yüksek tutarlar. Siyasi iktidarların müdahalelerine açık bir yöntemdir. Fon yöntemi ile finansmanın sağladığı avantajlardan faydalanamaz ve işsizlik sigortası gibi mutlaka fon yöntemine göre finanse edilmesi gereken sigortaları için uygun değildir. Fon yöntemi. Fon yöntemi, sosyal sigortaların uzun dönemde elde edilen gelirlerle uzun dönemli giderlerinin karşılanması esasına dayanır. Bu finansman yöntemi bugün çalışan, geliri olan ve prim ödeyen neslin kendi geleceğini garanti altına alması ilkesi üzerine kurulmuştur. Fon biriktirme yöntemi kendi içinde bireysel fon biriktirme yöntemi ve toplu fon biriktirme yöntemi olarak ikiye ayrılır. Bireysel fon yönteminde herkesin ödediği primler kendi hesabında birikir ve sigortalılar aylık bağlanması söz konusu olduğu zaman ne kadar aylık alacağını bilirler. Toplu fon biriktirme yönteminde ise kişisel farklılıkları dikkate almaksızın herkesten alınan primlerle ihtiyacı olan herkese sosyal güvenlik garantisi sağlar. Finansman yöntemi olarak fon yönteminin benimsenmesinin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Olumlu yönlerinden ilki, sigortalılar ödedikleri primlerin gelecekte kendi sosyal güvenlik ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılacağını bildikleri için sistemi kolay benimserler. Prim ödeme konusunda daha istekli davranırlar. Sistem başlangıçta yüksek primlerle çalışmasına rağmen zaman içinde fon gelirlerinin artması ile prim oranları düşer. Sigortalılar ödedikleri primlere ilaveten fon gelirleri ile birlikte daha yüksek bir sosyal güvenlik garantisine kavuşurlar. Özellikle ferdi fon yönteminde hesaplar bireyler üzerinden yürütüldüğü için siyasi iktidarların sistemin işleyişine müdahaleleri sınırlı kalır.
Ödenen primlerle sağlanan menfaatler arasında güçlü bir ilişki olduğu için daha fazla prim ödeyerek daha yüksek sosyal güvenlik garantisi elde etmek isteyenlerin taleplerine cevap verebilen bir sistem oluşturulabilir. Tasarruf eğilimi düşük, sermaye birikiminin yetersiz olduğu ülkelerde sosyal güvenlik fonları iktisadi ve sosyal kalkınma için ihtiyaç duyulan fonların oluşturulmasına imkan verir. Sosyal güvenlik fonları durgunluk dönemlerinde talep arttırıcı, enflasyon dönemlerinde ise talep azaltıcı etkisiyle iktisadi istikrarın sağlanmasına yardımcı olur. Fonlar sermaye piyasasını güçlendirdiği ölçüde ülkenin borçlanma ihtiyacını ve borçlanma maliyetini azaltır. Belirtilen olumlu özellikler yanında fon yöntemine yönelik eleştiriler de vardır. Öncelikle her nesil kendi sosyal güvenliğini kendisi karşıladığı için sosyal güvenliğin nesiller arası sosyal dayanışmayı sağlama ilkesi ortadan kalkar. Sosyal sigorta sisteminin ilk kurulduğu yıllarda daha önce bu sistem olmadığı için kapsama alınamayan, kalan sürede de yaş, prim ödeme süresi gibi şartları yerine getiremeyen nesiller sosyal güvenlik koruması dışında kalır. Orta ve uzun dönemde primlerin vergi karakteri güçleneceği için özellikle toplu fon biriktirme yönteminde sigortalılar prim ödemekten kaçınma eğilimine girerler. Sosyal güvenlik fonlarının iyi değerlendirilememesi halinde fonların erimesi ve sigortalıların gelecek dönemler için yaptığı tasarrufların erimesine yol açabilir. Sosyal güvenliğin vergilerle finansmanı. Sosyal güvenliğin finansmanının devlet tarafından vergi gelirleri ile finanse edilmesinin iki farklı boyutu vardır. Primli rejimler olarak adlandırılan sosyal sigortaların vergilerle finanse edilmesi ve sosyal yardım ve hizmetlerden oluşan kamu sosyal güvenlik harcamalarının vergilerle finanse edilmesi ayrı şeylerdir. Sosyal sigortaların vergi gelirleriyle finanse edilmesi de bütün bir sistemin veya bazı sigorta kollarının finansmanı bakımından farklılıklar göstermektedir. Bütün bir sosyal sigorta sisteminin vergi gelirleriyle finanse edilmesi nadir rastlanan bir durumdur. Sosyal sigortaların vergi ile finansmanında daha sık rastlanan durum, belirli sigorta kollarının finansmanının tamamen vergilerle karşılanmasıdır.
Aile ödenekleri sigortası gibi prim ödeyen sigortalıdan ziyade bütün ailesine sosyal güvenlik garantisi sağlamaya yönelik sigorta kolları genellikle vergilerle finanse edilmektedir. Devlet, bütün bir sosyal sigorta sisteminin veya sigorta kolunun harcamalarının tamamını vergilerle karşılamadığı durumlarda belirli sigorta kollarının finansman açıklarını karşılamak veya finansman açığı olsun olmasın harcamaların bir kısmını karşılamak amacıyla vergi gelirlerini kullanabilmektedir. Devlet, sosyal sigortaların kapsama almadığı veya kapsam dışında bıraktığı kesimlere yönelik sosyal güvenlik harcamalarını vergilerle finanse eder. Yaşlılar, özürlüler ve muhtaç çocuklara yönelik ödemeler veya bu kesimlere yönelik hizmetler vergi gelirleri ile finanse edilir. Bu noktada hangi vergi gelirleri ile sosyal güvenliğin finansmanının karşılandığı da önem kazanır. Genellikle bütçe kanunu ve programları kapsamında toplam vergi gelirlerinden belirli miktarların sosyal güvenlik harcamaları için tahsil edilmesi tercih edilir.